Herkese merhaba. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bendeniz Mert Erkal. Bu hafta da sizler için birbirinden ilginç konular derledim. Videonun açıklamalar bölümünde linkini bulabileceğiniz Medium blogumda hepsini detaylı olarak açıklıyorum. Gelin hep birlikte bu haftanın dijital pazarlama notlarına göz atalım.
Google alışveriş reklamlarının kaldırılacak olması e-ticaret sektörünü derinden sarsacak gibi görünüyor. Geçtiğimiz hafta boostroas kurucusu Sahin Seçil ve konukları Google alışveriş reklamlarının kaldırılması sonrası alınması gereken aksiyonlarla ilgili çok değerli bir canlı YouTube yayını gerçekleştirdiler. Bu yayını izlemenizi tavsiye ederim. Gelecekte oyun ve eğitim öğretim birleşecek gibi görünüyor. Klasik kalıpları kırmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Şu zor zamanda ülkeye yabancı sermaye oyun şirketleri sayesinde geliyor. Zynga, yerli oyun şirketi Rollic'in yüzde seksen hissesini yüz altmış sekiz milyon dolara satın alıyor. Google yeni projesi Shoploop'u duyurdu. Basit tanımıyla bu projede e-ticaret ve sosyal medyayı bir araya getiriyorlar. Eski Vine tarzı içeriklerin tamamen ürün bazlı yaratıldığını düşünün. Eğer başarılı olursa influencerlar için yeni bir kanal daha oluşabilir. Roundtable nokta com sitesine yer alan habere göre Google, kullanıcılara sitelerin yükleme hızı ile ilgili sorular yöneltmeye başladı. Google, YouTube kampanyalarına müşteri formu uzantıları ekleyerek reklam verenlerin potansiyel müşterileri yakalayabilmeleri için yeni bir reklam seçeneği sunmaya başladı. Formlar, kullanıcılara tıklayarak reklamlara ilgi gösterdikten sonra görünür hale geliyorlar. E A T, uzmanlık, otorite ve güvenilirlik anlamında kullanılan bir terim. Google, özellikle sağlık ve finans alanındaki sitelerin içerik kalitesini değerlendirirken E A T kavramını öne çıkartıyor ve bu sitelerin içeriklerinin arkasında işinin uzmanı profesyoneller olmasına önem veriyor. Lily Ray tarafından hazırlanmış bu YouTube videosu özellikle sağlık ve finans alanına giren sitelerin E A T'sini nasıl arttırabileceğinizi çok başarılı bir şekilde anlatıyor. Holistik ve teknik S E O dendiğinde ülkemizi dünya çapında temsil eden birkaç isimden birisi olan Koray Tuğberk Gübür, İçerik Bulutu Akademi'de Türkiye'de çok tanınmayan serpstat aracını tanıttı. Aracı ve kapasitesini öğrenmek istiyorsanız bu inceleme yazısını okumanızı tavsiye ederim.
I B M, veri bilimi, derin öğrenme ve benzeri konularda ücretsiz online kurslar yayınlamış. Kursların yanı sıra bu konularda bir yol haritası da sunuluyor. Hangi işte çalışıyorsanız çalışın, işinize değer katacak bu kurslardan birisine katılmanızı tavsiye ederim. Ben Introduction to Data Science ile başladım. Ülkemiz ve tüm dünya ekonomik olarak sancılı bir dönemden geçiyor. Bu koşullarda hayatımızı idame ettirebilmek için en azından temel seviyede ekonomik bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Mahfi Eğilmez'in Örneklerle Kolay Ekonomi kitabını muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Son derece basit ve teknik olmayan bir dille yazıldığı için rahatlıkla takip edebilirsiniz. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.